Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz son hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Ankara Çankaya'dan seslenmekteyiz. Ve sektörünün gözde bir firması olan Best İletişim Sistemleri'nin konuğuyuz. Ve yanımızda firma ortaklarından Sayın Haydar Bey bulunmakta. Merhabalar Haydar Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyiz, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim efendim, hoş bulduk. Haydar Bey, değerli izleyicilerimizin sizleri biraz daha yakından tanıyabilmeleri için soruyorum. Haydar Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içinde bulunmaktasınız efendim?
Ben Haydar Karabulut, Kırıkkale'liyim. Ankara doğumluyum. Ankara'da yaşıyorum. Bu sektöre 1995 yılında girdik. Firma olarak da 1999 yılından beri de hizmet veriyoruz.
Hizmet vermektesiniz. Haydar Bey, değerli müşterileriniz sizlerden ne gibi taleplerde bulunurlar ve siz bu taleplere karşılık vermek için nerelere kadar ve nasıl ulaşıyorsunuz efendim?
Genelde bize gelen talepler bir organizasyonu alırlar. Organizasyonla ilgili tasarımmış, teknik ekipmanın nasıl kurulacağıyla ilgili, nasıl işletileceğiyle ilgili, aynı zamanda zamanlama, orada yapılacak toplantı sırasındaki zamanlamalarla ilgili bütün her şeyi biz önceden planlarız, tasarımlarını yaparız, dekorla ilgili tasarımlarını da yaparız. Bütün her şeyi kurarız. Toplantı sırasında da bütün bunların uygulamasını yaparız. Her şeyle.
Özellikle hangi tür iş grupları ya da hangi tür gruplarla iletişim halindesiniz ve sizleri nerelerde nasıl tercih ediyorlar?
Genelde bizi tercih eden bakanlıklar oluyor, turizm acentaları oluyor, belediyeler, kongre, konser organizasyonlarında tercih ediyorlar.
Salonları, konserler.
Bize ulaşmaları genelde acentalar aracılığıyla oluyor. Acentalar organizasyonu alırlar. Ondan sonrası için teknik altyapısını hazırlamak bizim işimiz.
Efendim, değerli müşterilerimizin size ulaşmaları halinde Ankara'nın tamamı ve Türkiye'nin nerelerine kadar bu hizmeti götürebiliyorsunuz?
Ankara'nın tamamı, Türkiye'nin bütün illerine, ilçelerine gidebilecek durumdayız.
Yani talep doğrultusunda siz Türkiye'nin en ücra noktasına kadar bu hizmeti götürebilme imkanına da sahipsiniz ve örneklerini de yaşadık diyebilir miyiz?
Tabii talep Evet, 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 evet.
Şimdi efendim ben biraz da isterseniz firmamızın durumuyla ilgili bilgi almak istiyorum. Toplamda kaç metrekarelik bir alanda çalışıyoruz? Bununla ilgili de bir bilgi aktaralım izleyicilerimize.
Toplamda 500 metrekarelik bir alanımız var. Ayrıca 500 metrekarelik bir alanda depomuz var.
Yani toplamda 1000 metrekare gibi oldukça geniş bir alana sahibiz, kullanım alanına sahibiz ve uzman ekipten de biraz söz edelim.
Evet.
Kaç kişilik bir uzman kadroyla çalışmaktasınız?
25 tane çalışan personelimiz var. İhtiyaç durumunda günlük personel kiralamasına gidiyoruz dışarı.
Dışarıdan tekrar eleman getirme şansınız var. Bu 25 personelle uzun yıllar birlikte çalışmanın avantajlarıyla da. Haydar Bey, bugüne kadar sizi tercih eden müşterilerinize, dostlarınıza sonra söylemek istediğiniz son bir mesajınız var mı efendim?
Güvenip bizlere işlerini teslim ettikleri için onlara çok teşekkür ediyorum. Bundan sonrası için de bize güvenip verecekleri işlerde onlarla çalışmaktan memnuniyet duyacağım.
Çok teşekkür ederim, bize zaman ayırdınız ve izin verirseniz eğer ben de bugüne kadar henüz sizinle tanışmamış değerli izleyicilere bir davette bulunmak istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, sektörün sözü geçen bahsettiğimiz bu hizmetleriyle alakalı bir istek, bir talep, bir arzuları halinde mutlak bu firmayı tercih etmeleri bizlerin de tavsiyesidir. Çünkü gerçekten konularında uzman, güler yüzlü, sempatik, samimi, sıcak ve aynı zamanda da konusunun ehli olan insanlarla çalışmak mutlak sizleri de memnun edecektir. Bu arada aslında buraya ilk geldikleri andan itibaren söylenen bu sözlerin hiç gereği olmadığını kendileri de gözleriyle göreceklerdir. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, Türkiye turumuz son hızıyla devam edecek. Best iletişim sistemlerinden sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Ve söz merkez stüdyolarımızda.